Yani o bitiriş için bile oynanır yani, anladın mı?
Bitiriş derken abi
Sonda bir animasyon çıkıyor böyle.
Sen mesela oyun birinci oluyorsun. Bir animasyon yapıyorlar.
O güçleri müşteri kullanıyorum falan.
yedi yedi win'de var ya.
herkese veriyor mu yani?
Evet.
Veriyor veriyor.
Marked a
Geldim abi.
Sol sol şuraya al, şuraya al.
location.
Lan adamlar geldi.
Canları yok, canları yok.
Abi sol tarafımız var. Orada sol atıyordu.
Ya abi bir saattir koşuyorum.
Aa canı yok, canı yok. Birini baydım.
Bize de
Bir tane şey
Abi can,
bize de sol vurdu.
yok ya.
canları yok dedin. Canları yok dedin Ömer abi. Adam
Oğlum hepsine vurdum.
Abi ne yapalım?
Hepsine bir vurdum.
Moda tekrar mı gideceğiz?
Yo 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 uzak bir yere atlayalım abi.
birini baydım.
Gel gel, nereye gidelim biliyor musun? Holdus'a gidelim.
Ben moda indim.
Abi Graf Gras, Graf Gras'a, Granus'a falan bir yere gidelim.
Yo yo buraya gel. Yo yo gel buraya gel, burası sarı alan, burada bol da loot olacak.
Sap moddan çıkman lazım.
Tamam mı?
Sıkıntı yok abi.
Loot'umuzu yapacağız.
Hadi ben ben çıktım moddan tekrar.
Safe oynayacağız. Safe oynayacağız. Kral en son yapıştıracağız, tamam mı?
Oğlum fena takımlar var lan.
Abi zaten normalde affetmemiz lazım da, affetmememiz lazım da. Ne oldu bilmiyorum yani.
Hera.
Bir de bende de bir botluk var. Neden bilmiyorum.
Ben elim daha ısınmadı, ben sana söyleyeyim.
Ya ilk oyunlar bunlar.
Sen bizimle oynadığın için biraz heyecanlı mısın lan?
Yok vallahi pek de değilim abi.
Adam var.
Yanlış anlama ama.
Adam var altında. Atladı.
Bu botmuş abi ya.
Okey. Bot mod çek gitsin.
Burada M dört var.
Organizasyon sorunu var zaten.
Çok fazla.
Oğlum biz ekiple beraber oyunu araştırıyorduk ya. Bildiğim oyunu bırakacak.
Abi vallahi ben de bırakacağım ya.
Vallahi
Vallahi.
Adam akıllı bir oyun yok ki.
hala bakıyor.
Kaç gündür oyunu arıyoruz yani, oyun oynuyor.
Piyasada adam akıllı bir oyun olsa bırakacağım.
Ben gitmişim God of War, God of War takılıyorum ya.
altı x sistem var mı? Fazladan var.
Alırım.
Bak düşün, bende dört bin doksan var Mert.
Abi bende e, üç bin yetmiş miydi? üç bin seksen miydi? Bir dakika bakmam lazım.
Ömer neredesin?
on altı RAM var zaten. Boynu rahatlıkla kaldırabilecek ya.
Buradayım.
Pardon üç bin, üç bin yetmiş, üç bin yetmiş aynı.
Şey Mert, sen bilgisayar ayarlarını tam yaptın mı?
Evet. Yaptım abi.
Oğlum veriyorsun sonra tekrar geri topluyorsun.
Yani bilgisayar ayarları derken GameLoop ayarları mı yoksa P C'nin ayarları mı?
Ayıp değil mi Ömer?
<laughs> Oğlum mermim yok zaten. Son mermimi sana mı atayım?
dört x attım ha istiyorsan.
Yok benim altın var. Ben iki tane altı bulmuştum. Alayım dedim ne olur ne olur. Sap nerede çatışıyor lan?
Ya ben yüz yirmi F P S yaptım da hiçbir faydası olmadı. Yani yüz yirmi F P S veriyor ama
Ayarlarını yapman lazım. Bak ben eee, şu an oyunun verebileceği en iyi ayarları yaptım bizim ekibe. Yusuf Musuf olsun mesela bak. Düşün yani onda da üç bin yetmiş var. Ama ona rağmen yine iyi yani ayarları.
evet.
Ben bayağı bir kafamı yordum bu
üç bin altmış var onda.
Yo bende de üç bin yetmiş var zaten.
ayarlara. Şimdi ben ona yaptığım ayarlarla düşün çocuk yayını falan her şeyini yapıyor şu an. TikTok'tan olsun şu bu olsun.
Vallahi bilmiyorum abi.
Bende de dört bin yetmiş süper var.
Bir gün
İşlemci de i yedi on dört bin yedi yüz K F.
Var ya böyle biraz şey yapayım. Sağlam bir işlemci çekeceğim.
Bu arada Mert senden yankı yapıyor ha canım.
Marked a location.
Valla normalde yapmaz ama abi kapatabilirim, sıkıntı yok.
Yankı, yankılar senden.
Kapatayım.
Önemli yerlerde aç ama.
I got supplies.
Şu markete bir gideyim ben.
Allah ne kastı. Bu taraf ne kastı ya böyle.
Oha lan. Aa ben bu özelliği şeyde kullandım. Reiso. Modda var ya bizim bizim iki adamımızı baydılar. Ben bu özelliği bir koyayım, yumruk var ya. Adama bir yumruk attım. Lan bir baktım herkes bayılmış. Adam var.
Ses var.
Bot abi.
Bot bot.
Oğlum burada market vardı eskiden. Marketi kaldırmışlar mı?
Evet evet market yok artık.
Eskiler eskide kaldı bu Ömer abi.
Değil mi?
Bak şurada kamyon var zaten. Biriniz kamyonla gelin çünkü
Marked a location. Marked a location.
Abi beni kamyona bıraksana.
Ben ben gelirim abi.
Ben motora bineceğim.
Ben buradayım buradayım siz gidin.
ben bir buggy ile kolaçan edeyim mi lan etrafı?
Adam var, adam adam adam.
Marked a location.
Şuradan uç Merdo.
Yok yok gitti. Botmuş lan.
Lan Mert. <laughs> Allah seni kahretmesin.
Mükemmel bir atlayış.
Yok vallahi güzel uçtum abi.
Mert.
Yarışmacımız Yaşar.
Bir daha uçma Mert, boş ver.
Aynen abi, güzel uçtum, yok.
<laughs>
Ha pompalı var. Yedili pompalı Ömer. Buldun mu?
Var var benim var. Benim var. Ben onu çektim hemen.
Sarp sen ne durumdasın?
Ben okeyim abi.
Vallahi ben iyiyim şu anda ya.
Ben bir markete uğrayıp tutamak alırsam.
Ben zaten
Tamam ben bir D P bir de A K takılıyorum. yedi altmış iki. Sağlamım yani.
Nerede bu market ya?
vallahi ben abi bir tane pompalı alıyorum ya yanıma.
Yakında mı?
Kanka market şurada.
Bazen
Watch out!
Bana da dipçik lazım ya.
Bu arada o dipçi çok faydası var ha.
Ha.
Tabii ki abi. O sekmeyi var ya yüzde yüz azaltıyor.
Baya bir de eklentilerini de sağlam takarsan şu yeni gelen kompansatörle tutama. Tamam. Bot geliyor.
Marked a location. Location.
Bu nasıl bot lan abi? Bot değil ha.
Bot lan bot.
Abi sana öyle bir döndü ki. Bota bak sen ya nasıl dönüyor.
Beyler safe, safe'i safe'i bırakmayın.
Kaldı geriye on bir.
on birde on iki kişi galiba. Safe'i salma abi.
Nar on iki oldu.
Aldım.
ya abi el çok sakin bu arada.
Canım benim. Kimse ölmesin ha. Reis birimiz ölürse saymıyor ha. Kimse ölmesin, o yüzden kapalı oynayın.
He, bize bize diyene bak. Az önce gitti, rushladı, öldü.
Ben abi ben bu sefer rushlama yok. Bak kulübede saklanıyorum anası. Rushing
Ha adamlar iniyor.
Marked a location.
mashing yok.
Watch out!
Gördüm.
Adamlar indi.
Neredeler o?
Marked a location.
Karşı şurası. Oğlum çatışıyor abi onlar.
Oynasak mı onları, oynamasak mı?
Oğlum çıkmıyor ya. Çıkmıyor ki. Yok yok
Parası kaldı.
Yok yok oynamayalım.
bırak yesin de birbirlerini.
Bırak bırak, kaldı on kişi zaten. Son ekibi biz alırız.
Bir kill çaldım oradan.
Eline sağlık.
Şuraya gidiyordu.
Watch out!
Burada adamlar var o zaman.
Yok, kayanın arkasında falan adamları var onun. Bak bana deniyor bak.
Bana atıyorlar abi.
Bak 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 bak.
Yok bana deniyor.
Bana da attı.
Bana deniyor. Vurdu bayağı bir.
Şuradan atıyor.
Marked a location.
Şuradan şuradan. Şuradan.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Bir kişi daha indi buraya.
Marked a location.
O vurduğun adam indi bu arada. Onun hepsiydi.
Nereden kaldırdılar lan onu? Bir kişi daha indi. Abi havada bayağı vurdum ona ya.
Canları yok ya. Ben de çok vurdum.
Vallahi ya. Bir kişi daha indi. Oha oğlum, bunlar nerelerden iniyor lan böyle?
Marked a location. Marked a location.
Adam eksilmiyor.
Bu arada karşı gösterse şansı yok da göstermiyor.
Göstermez. Arkamıza falan dikkat Poyraz abi, arkamız sende.
Ben buradayım, ben buradayım.
Alandayız.
Şurada bak.
Marked a location.
Burada.
Marked a location.
Abi evleri mi alsak? Gerçi yok, buradan da
Marked a location.
Şurada.
gözüküyor ki ya.
Marked a location.
Ağaca geçti abi.
Watch out!
Şurası da var bak. Şuraya dikkat edin.
Marked a location.
Ben şuradan korkuyorum Ömer abi.
Yerimiz şu an ben de oradan korkuyorum valla.
Ben şuraya geçiyorum o zaman.
Tamam, ben de senin üstünde kalmaya çalışacağım.
Tamam abi sen orada kal.
Burada birileri ölmüş ama ne durumda bu? Buradaki hayat?
Ne oluyor lan Mert? Mert o ne lan o? Ateş yeteneği mi o?
Aynen abi. Abi bir de bu çok sağlam vuruyor ha. Yani mermilerin de hasarını yükseltiyor herhalde. Ben de normalde rüzgarı kullanıyorum ama.
Evet evet, mermiyi aldığın zaman bize sıkıyorlar.
Marked a location.
Canı yok onun şurada. Kaya arkası. Alana gidelim.
Watch out!
Alana oynayalım.
Şurası da çıkacak. Şu evler alan bak.
Tamam, biz burada bu, bu evleri aldık abi. Siz oradan inmeyin şu an. İnmeyin, inmeyin. Tepeyi tutun abi. Ben şurada çatı yapayım bir.
Tutalım abi, sıkıntı yok.
Arkamız sağlamdan mı Poyraz abi?
Kanka arkadan bir ses alamadım. Bir şey, şey yok.
Arkamız yüksek ihtimal sağlamdır ya.
Ben yine de şöyle bir bakacağım abi.
Yok yine dikkat ederiz de sağlamdır yüksek ihtimal.
Ben full arkaya bakıyorum. Ön taraf sizde. Mid tarafı sizde. Ben power tarafına fokusum.
Abi burada dipçik var abi burada.
I got supplies.
Aldım.
Nerede? E, tamam tamam abi.
Sen al, sana al Sarp al.
Al abi al al gitmişsin, ben
Yanında da
Al al.
oraya gelemem şimdi yarım saat.
Lan
Ben dağdayım, dağda gelemem oraya şimdi.
yanında daha çok tutamak var abi.
son on kişi var.
Yavşak seni. Hadi bir daha göster.
Oğlum sayı azalmıyor lan.
Hadi bir daha göster.
Bu oyun niye böyle?
Abi bu, bu oyun çok kötürüm insanlar var ya.
Win oynuyorlar herhalde.
Help!
Allah Allah. Bitiremez bitiremez.
Çektirtme kendini, çektirtme.
Ya ya bitiremez, imkansız.
Yok çekemez çekemez. Çekemez çekemez, imkanı yok.
<clears throat> üç E S'si var, adam düşmüyor.
Çok vurdum, çok vurdum onlara.
Gerçi üçüncü seviye kaskı var.
Ben de bayağı vurdum.
Poyraz abi düşme ha.
Kanka H S yedim. Adamlar alanda.
Allah alanı nereye verdi ya?
Tamam tamam, bu evleri alsak alırız.
Watch out!
Bu evlere gelin.
Yat aşağı.
Çok iyisin.
Abi M K'yı tekli altmış atıyor. Var ya tam kötürüm adam, öyle böyle değil abi.
Ben şöyle sola açılacağım da inşallah vurmazlar.
Yok sola bakmıyorlar abi, ben de açıldım.
Tamam, vuramadılar. Vuramadılar. Aa,
Açılmazsa.
Sağ
sol
Watch out!
tepe var, tepe var.
da var, burası var.
Tepe var.
Aa, şurası da var.
Marked a location.
Alan mısınız?
Baya bize atıyorlar abi. Bize atıyorlar.
Biz alandayız.
Aynen abi, alalım. Alandayız abi.
Ben değilim. Ben değilim. Ben ben değilim ben.
Abi dikkatli oyna. Soldakiler
Marked a location.
Burada adam.
şuradalar.
Marked a location. Marked a location.
Abi soldan açılarak gir ya.
Ben bir saniye ya. Ben bunu bir yerim ya.
Marked a location.
Şurada adam.
Marked a location.
Abi açık verirse direkt alırım. Abi bize bakıyorlar bu arada. Çok açılma.
Nasıl
Bak
Poyraz vurduğun gibi geri
düşmez?
biri burada çatıda.
çek kendini.
Canı yok onun ya.
O adam alana düşmesi lazım.
Alandayız. Alandayız.
Benden de bayağı bir yedi abi.
Şuradan geliyorlar.
Watch out!
Tamam.
Watch out!
Gelecekler buradan.
Şu, şu
Marked a
Şuraya dikkat.
sağa biri baksın ya.
location.
Ha, geliyorlar.
Marked a location.
Buraya geldiler.
Marked a location.
Geldi adam yakın. Önüm hemen.
Şu anda bize aç.
Bombaya dikkat.
Beyler bak şurası sizde ha. Mert bakmasın adam buraya.
Candayım.
Abi ben bize doğru oynatmayacağım ama.
Bomba atarsa beni alır.
Marked a location.
Buraya dikkat edin.
Sıkıntı yok abi, o bombayı yer şimdi ya.
Mert bu tarafa dikkat et.
Oraya bakıyorum abi zaten ben.
Okey.
Watch out!
Şurası bize bakıyor bu arada.
O taraf sizde Poyraz abi.
Tamam o taraf bende bende bende.
Yapma be.
Poyraz gösterme be.
O yapma abi. Nasıl yapalım?
Daha adam uçtu.
Aldın onu. Tam çok güzel.
Birini baydım.
Çok iyisin abi.
Help!
Ben de vurdu abi.
Yapma lan.
Abi şu D P
Çok iyi atıyor valla, ben de vurdu abi.
Ya.
Aşağı düşsene de. Aşağı düş.
Supportum, supportum. Abi supportum.
Abi
geliyor geliyor geliyor.
Kaldır supportum.
Geldi onu vur vur. Ağaca geliyor.
yakın mesafe oynarsa alır.
Gelemez.
Abi ben Poyraz abiye geçeyim hemen.
Bomba atıyor.
Aa ya abi en sağ var ya.
Marked a location.
Şuraya vur şur şur şur.
Bu da baygın.
Watch out!
Burada ağaçta. Burada ağaçta,
Yapma ya.
Marked a location.
burada ağaçta.
Marked a location.
Molotof attı sana.
Aldım.
Oy.
Çok iyisin be.
Çok iyisin abi.
Aldım, yaptım görevi.
Çok iyisin.
Çok
Helal sana.
Çok iyisin.
iyisin abi. Peki benim bir kill'den kazanmam nasıl olacak abi?
Of. Oy, neler yapıyorsun?
Oy yaptık.
Bu ne lan böyle?
Abi elinize sağlık da.
Ya.
Ben bir kill'den kazandım. <laughs>
Oy.
Ne diyorsun?
Oo fena. Hı?
<laughs> Oğlum çok güzel lan.
S S al, S S al, S S al burayı.
<laughs> Çok iyiydi, çok iyi.
Aldınız onu S S.
Aldınız. Mert'in aramıza katılma şerefine Mert. Ulan sen ismini ayarlasan çok güzel olurdu ha.
Oy fena oldu bu.
Çok iyi.
Fena oldu harbi, fena oldu ha.
Ama nasıl oynadım var ya, köpek gibi oynadım.
Elinize sağlık beyler. Ekip. Bak.
E şimdi ne verdi bize bu?
Abi
Bak Birleşmiş Muhafızlar diyor.
Şöhret, başarımlar, birleşmiş.
Gördün mü?
Bu muydu abi harbi de? İki tane parçacık verdi sadece.
O parçacık mevzu değil ki o.
Hayır, bir daha dört tane dört hayır dört ilk şimdi görevi yaptık ya. Bunda zaten görevi bize tamamladı. Oyuna girdiğimiz zaman Birleşmiş Muhafızlar diyecek, tamam mı? Mesela herhangi bir uçaktayken. İkinci, eğer bir daha biz bu görevi yaparsak dört bin alırsak ünvan verecek bu sefer.
Tamam.
dördüne de direkt ünvanı veriyor.
Kanka bir de sana sana iki yüz tane şey vermiş olması lazım.
Yani
Bak iki yüz tane gir abi şeye. iki yüz tane taş veriyor.
aynen.
O taşla bak mesela ben hepsini artık fullleyebiliyorum. yüz taşım var. Bak hepsini fullledim ben.
ben de fullledim hepsini.
Anladın mı?
Abi ben de hepsini aldım aynen.
Bana iki yüz taş vermedi bu arada.
Verdi verdi, gir. Şey, etkinliğe girince veriyor.
Etkinliğe gir.
Girdim bir dakika.
Şimdi onları fulle, alttaki barı da dolduruyorsun.
Ha verdi, tamam verdi.
Sen şimdi her maç kırk tane toplayabiliyorsun ya. Bu daha fazla şey yapıyor. Alttaki o şeyleri de alıyorsun. Oradaki kıyafeti de alacağız. Panda seti var ya.
Hepsini aşıladım ya.
E bu o aniden hepsi aşılandı. Bir de şimdi hepsini seçili seçebiliyor muyuz hepsini?
Ha, birleştir.
Yok abi seçemiyoruz.
Ah, sadece bir tane seçiyorsun.
Aynen.
E şimdi ne seçilecek şimdi?
Abi yine mi aynısını yapalım?
Yine mi aynısını yapacağız?
Ne seçelim o?
Bunu da yarın mı yapsak abi ya? Erangel'a mı dönsek?
Bu zaten yaptık artık. Bundan sonra eğer her oyunda dört yani dört tane oyun atarsa dördünde de win alırsak direkt ünvanı veriyor.
Bak bir de bak şu
He o zaman ben rüzgarı seçebilirim artık.
canım seçebilirsin. Bak şuradaki e, çek diye bir şey var, tamam mı? Ona bastığınızda bütün şeyleri alabiliyorsunuz. Oradaki bütün ödülleri alabiliyorsunuz.
Evet.
Tamam, o ödülleri de alın.
Hmm, gördüm.
Heh, oradaki kıyafeti de çekin abi.
Yani çek dediğimde abi alttaki ödülleri mi alacağız?
Tabii tabii. Zaten buranın mevzusu alttaki o kıyafeti falan almak mevzu.
Aynen aynen.
Bir de başarı puanı veriyor. otuz. otuz başarı puanı basıyorsun. Bu
Yok ben alamıyorum ya.
Ömer abi dön, döndün o zaman.
Hala benim seksen tane eksik kalıyor.
Er, Erangel'a döndün abi.
War Angel.
Poyraz o videoyu kes hata bak.
Let's go.
Tamam mı?
Tamam. Reizolar, bu videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu tarz videoların devamı gelecek. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bu görevi nasıl yapıldığını bir nebze olsun size göstermişizdir, öğretmişizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bizleri izlemeye devam ediyorsunuz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.